Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Kontrolmatik ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde her geçen gün düşüş yönlü eğilimler daha da devam etmekte. 230 rakamı artık iyice kırıldı ve mevcut negatiflik daha da artık güçlenmeye maalesef başladı. Dün 230 sınırında olan Kontrolmatik günün sonunda maalesef gitti. 236 kapattı. Bugün de artık iyice 230'ların altına inmeye başlıyor. Artık her 230'un altına kapanış geldikçe 230 ve 233 odaklı bundan sonra oluyoruz. Bundan sonra bu fiyattan üst kapanış yapılmadığı müddetçe düşüşlerin daha da devamlılığını anlatıyoruz. Bunun sebepleri ise zaten bugüne kadarki süreçte 300 lirada bulunan, düşen trendde bulunan bu bandı aşamamış olmamız yükselişleri hep engelledi. 275 ve 285 bölgesindeki üst trend direncini o kadar gelen pozitif kap haberlerine rağmen aşamamış ve üstünde istikrar sağlayamamış olmamız da ayrıca tahtayı hep aşağı doğru maalesef çekti ve baskıladı. Bir de 258 diye anlatıyordum sizlere. Burada bir trend var diye anlatmaktaydım. 2024 yılından gelen, yeni oluşmuş, asla kırılmaması gereken yoksa bozulur diye anlattığımız bir trend. Onun da üstü tutunamadı. Bunları bir araya getirdiğiniz zaman zaten şirket bozulmuştu. Bir de bunların üstüne 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamayı kırmıştı. Bunlar da kısa vadeli ve orta vadeli şirketin bozulduğunun onayını vermekteydi. İşte geriye bir tek 230, 233 kalmıştı geriye. Bu da yaşandı ve böylelikle artık uzun vadede yavaş yavaş bozulduğunun onayı hem sürekli RSI güç kaybı yaşayan, sürekli RSI'yi geri çekilen Kontrolmatik'in artık tamamıyla net bir şekilde uzun vadede bozmaya başladık artık yavaş yavaş diyebiliriz. 230-233 üst kapanış yapılmadığı müddetçe artık yön aşağı yönlü der.
Ve 223. 223'ün kırılmasıyla bu zayıflık daha da güçlenir. Bu sefer 223'ün aşılmasıyla şirkete aşağıda 210'lar, daha sonra 197 gibi fiyatlamalar bile anlatmaya devam ederiz bilginize. Maalesef yatırımcıları üzmeye hala devam ediyor bilginize. Miatek ile devam edelim. Şirketimiz tarafında yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığı için sizlerle birlikte her zaman trend noktasını ve 50 günlük hareketli ortalamayı takip ediyorsunuz ki diyoruz. Ya diyoruz ki şirkette biz daha fazla bozulmasın ve şirket daha fazla geri çekilmesin. Bunun için de 59 rakamının çok önemli olduğunu vurguluyoruz. Çünkü şirket genel itibariyle bir geri çekiliyor biliyorsunuz ki bak şu bant itibariyle sürekli bir geri çekilme var Miatek'te. Alt bölgelerin altına inmediğini vurguluyorum sürekli sizlere. Ama aynı zamanda üst bölgelerinde üstüne atamadığını ifade ediyoruz birlikte. Yani bu kanal dahilinde ilerleyiş sürüyor. Bu kanaldan ne zaman çıkarız? Ancak o zaman Miatek net bir yön tayini yapacaktır diye değerlendirmekteyiz. Bu da aşağıdaki rakam olarak 59. Yani her zaman nereye düşüyoruz biz? Buraya dönüyoruz. Buraya dönüyoruz. Tekrar düştük, tekrar döndük, tekrar düştük, tekrar döndük ve tekrar nereye düşebiliriz? Buraya. Bu iş bu şekilde ilerliyor. 59 rakamına denk geliyor bu da. Bu yüzden burası patlamadığı müddetçe 59'lar bize ciddi manada 59-60 aşağıda bizi bekliyor. Ciddi manada bize büyük bir sorun ortaya çıkartmaz dememizin sebebi bu. Çünkü her zaman yaptığını yapıyor. Şirket evet düşüyor. Evet şirket zayıflıyor. Bunu her zaman söylüyorum. Daha önce de anlattım. Daha bu şirket 75 lirayken RSI'nin güç kaybı yaşadığını, artık işlerin iyiye gitmediğini, artık karlar tepede eriyor. O eski gücümüzü kaybettik. Tepeye dönmeye başladık. Haberiniz olsun, dikkatli olmakta yarar var diye anlattık. 70 momentum noktası, 66 zayıflama noktası, 59 ise bozulma noktası diye değerlendirdik. 15-20 gün evvel de izleseniz bu fiyatları anlatıp izledik. Bugün de aynı fiyatlar. Yani değişiklik yok. O yüzden bu fiyatları izlemeye devam edeceğiz. Momentum kaybetti. Zayıflamaya 66'yı kırarak başladı. RSI zaten düşüyordu hep. Yani şirket hep güç kaybediyordu. Bir de tepe yapmıştı. Artık eski gücünü kaybetmişti. İşte zayıflama sürüyor hala Miatek tarafında. Üstteki fiyat ise şirket tarafına bakıldığında 75'e denk geliyor. Bunu da yukarıda fiyatlamamız. O da yukarı yönlü gidip gidip geri çekiliyor. 59 altta, 75 üstte dalgalanma devam ediyor. Ne zaman 75'in üstüne tekrar atar? Daha doğrusu bence 70'in üstüne çıkar. Tekrar toparlanmaya başlar. 75 üstüne atınca da gerisi kolay deriz. Ama ne zaman ki şirket 59'un altına patlar, o zaman da negatife tamamen geçer. Zaten bozulma vardı. Zaten zayıflama söz konusuydu. Güç kaybediyordu. İyice artık tamamen bozuldu diye noktayı koyarız. O yüzden bu kanal dahilinde hala ilerliyor bakalım şirket. Yaşanan yükseliş sonrasında hala bir karar vermesi gerekecek ama yön 59.60'a doğru gözüküyor hala bilginize. Ve Agrotech ile devam edelim. Şirketimiz tarafında artık sonunda bir karar verildi biliyorsunuz ki. Ne demiştik hep beraber? Agrotech bir karar verme çabası var. Bir iyice şirket daraldı. Makas aralığı iyice daraldı. Bir karar vermesi gerekecek. Ve bu karar dahilinde de herkes takip edecek. 29.50 30'un altına inmesin değil mi? Sizlere Mart ayının başından beri bak 26 gün oldu. 26 günden beri sizlere bunu anlatıyorum. 29.50 30'un altına inmesin.
33.300'ün üstüne atarak 35 üstüne kapanış yapsın. İşte 34 de var tabii ki bunlar. Eğer bunları yapmayı başarırsak hareketlerin yukarı yönlü devamlılığının yaşanacağını ve şirketin 29.50-30'un altına inmedikçe sorun yok. Ama 33.300'lerin üstüne atmadıkça da hareket yukarı yönlü yok diye değerlendirmiştik. Artık karar verildi. Artık tam da anlattığımız seviyelerin üstüne atmaya başardı ve böylelikle yani bir görüşümde değişiklik yok. Önce bunu söyleyeyim. Bu sadece bu hareket hızlı geldi. %10 daralma sert yukarı bunu patlamış oldu. Bir daralma vardı ya, bu ya aşağı yönlü olacaktı. 29.50 kırılacaktı ve şirket negatife dönecekti. Herkes stop olup çıkacaktı. Ya da 33.300'ü kırıp ilk sinyali üretip 35 üstüne atarak onay verip hareketleri yukarı yönlü başlatacaktı. Daralma bu. Yani bu net bir şekilde hangi yönedir diye bir ifade bulunamazsın. Çünkü şirket net bir şekilde yukarıya vuruyor, geri çekiliyor ama alttan da dönüyor. Yukarı, aşağıya oynuyor, kararsız. Ne yapacağını bilmiyordu. Daraldı, daraldı. Yani bir yere doğru bir hareket yapacaktı ve bu yukarı yönlü oldu. Böylelikle ne dedik? Anlayacağımızı 33'lerin üstünü kapatınca, 35'ü kapatınca bu konu kapanacağını ve anlayacağımızı yukarı yönlü kırıldığını değerlendireceğimizi vurguladık. Değişikliğe bu yüzden gitmiyorum. Karar verildi artık, daha doğrusu öyle anlatayım özetlersem. Karar verildi, konu kapandı. Bundan sonraki süreçte değişikliğe gitmiyoruz. 29.50-30 ana bant. Bundan sonra 33'ün altında inmesin, 35 üstü kapatsın ara bant diyoruz. Ara bant ve ana bant iki fiyat var. Bunların üstü kapattıkça 33'ün altına inmedikçe zayıflamaz. 35 üstü kapattıkça momentum kaybetmezler. Artık yavaş yavaş şirketin yapmış olduğu atakla birlikte ve yavaş yavaş bu fiyatları sindirerek artık 35 üstünde istikrar sağlaması durumunda istikrar, yani çarşamba, perşembe, cuma 3 gün üst üste kapatması, istikrar sağlaması durumu yaşanırsa eğer 35 üstünde istikrar gelmesiyle 37.800, 38'leri, 38.300'lerin üzerine yerleşmekle 42-43'leri değerlendirmeye başlarız Agrotek'te, bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, Nasıl ilerlenmeli? Yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi kanalımızda işte piyasada beklenen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz.
Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10.000 tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10.000 farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir, çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. Temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.